Düzgün bir yer gelsin ya. Ya bu da olur. Ya İlya alma işte, banlanacaksın şimdi. Bak oradan oraya gitmeye çalışan.
Kesinlikle bir bot.
Bu kesinlikle bot diyor. Bizim asker zehir ya. Einstein ya. Einstein yani.
Hasım askeri o tarafta.
Einstein.
Dikkat eyleyin. Bir asker. Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri. Bir düşman botuna doğru bakıyorum.
Beyler bunu alırız ya. Aman.
Bir düşman botu görüyorum.
Adam torpido atıyor lan karaya. Oğlum bizi onunla zor vurursun. Torpido öyle piyadeleri çok etkilemiyor.
Bir düşman askeri görüldü.
Yavrum.
Düşman askeri görüldü.
Orada da biri var. Uf. Obo. Mermi lazım.
Fazladan mühimmata ihtiyacım var. Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden biri.
Ah be, ne bok yiyeceğiz şimdi. Tam şöyle atsak üzerine düşer mi? Düşerse zaten ölür çünkü yaraladık.
Düşman botu görüldü.
Bir de şöyle atalım. Mermi lazım.
Mühimmata ihtiyacım var.
Bunda var mermi. Kardeş mermi lazım.
Bize biraz mühimmat verin. Kimse de yok mu?
Mermi lazım lan. Bana artistlik yapma var ya, ağzına sokarım peacekeeper ha. Heh, gördün eben çorabını. Oğlum bırak şunu lan. Oğlum. Onu bırak, hayır. Daha değil. Mermimle.
We are losing objective apples.
<laughs> Vurmayın.
We have lost objective apples.
Sağlam vurduk ama. Çok güzel e, anında karar alıp anında böyle.
Bombardıman tayyaresi görüldü.
Neyse kendimi övüp durmayayım. Aslında övmem lazım yani böyle durumlarda. Ama yapmıyoruz yani biz. Bizim bir çizgimiz var.
Düşman makinalı tüfeği.
Oğlum lafı uzatma işte. Makineli tüfek demen yeterli. Düşman olduğunu belirtmene gerek yok. Tuzaklı bombalar var burada. Adam şimdi ona bir sıkacak. Hepimiz uçacağız.
Nerede o? Bir de bu var. Ah be! Nasıl ıskaladı o ya? Lan alırdık onu be. Beyler. Bunu bir alayım. Ha, el bombamız da doldu. Şimdi. Agacım birini bir vuralım gari ya. Gel gel. Anasını sattım. Asistini aldık uçağını. Oo, oo. Kara gemisi geliyor. Anti tanklı.
Düşman makinalı tüfeği o tarafta. Makinalı tüfek. Çabuk olun.
Oo. Gel gel. Nerede o? Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ulan ben vuramadım bunu. Ulan oğlum. Önümdeki uçağı vurmuyor lan. Niye vurmuyor?
We are losing objective butter.
Enteresan. Ne alaka lan?
We have lost objective butter.
Allah Allah. Putilov'un öyle bir şeyi var mı ya?
We have lost the sector.
Anasını sattığım. Nerede o? Pezevenk tamir etti ya. Bir ara böyle aldım ben. Daha da uzaktaydı hatta. Böyle tam son beşinci mermimde Mosin'le almıştım.
Lan bu da mıska. Bu da mıska. <laughs> Bombanın yapamadığını elle yaptım bizzat. Bot geliyor.
Gördünüz mü? Bir düşman tankı.
Karagemi yok. Çamont var. Bot var, gelin. Mermi var mı beyler? El bombası falan olsa iyi olur yanımızda. Bak uçakları atarız he. Aha canı az. Aldılar uçağı.
Bir tank görüyorum.
Ulan. Olmadı mı olmuyor. Beyler mermi beyler. Beycikler.
Bir asker görüldü.
Anasını satam. Uf.
Düşman gözcüsü görüyorum. Dikkat!
Bak bak gözcüye bak.
Düşman askeri!
Acele ettik galiba.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Beyler mermi mermi. Ha. Ah be ulan biraz önce gelseydi. Gitti mi sandık? Sandığı da mı aldınız? Bu bizim.
Aha, biraz mühimmat.
Ver. Hehehe. Ya kim o ya? Hayır çok açıktayız, olmaz burası. Burası olabilir.
Bomba fırlatıyorum, dikkat eyleyin.
Ulan. Ulan canım götümde de olsa vuracağım seni. <laughs> Aman tanrım. Bir canım var. O da senin olsun, al. Beyler mermi. <laughs> Mermi lazım. <laughs> Diyecekler artık sokacağım mermine. Heh, eyvallah. Sağ olun, teşekkür ederiz. El bombamız da olsun da. Heh.
Bir gözcü tespit edildi.
Baskı ateşi yedim yine.
Bu yaraların tedavi edilmesi lazım. Buraya bir sıhhiyeci lazım.
Tayyare tam yukarıda.
Hadi lan onu alın artık. Alırsınız onu ya.
Yukarı bakın. Bombardıman tayyaresi.
Başkası aldı neyse.
Bomba fırlatıyorum.
Ah be ah be. <laughs> Çok güzeldi. Niye vuramadık? Ya nasıl ıskalıyor onu ya? Çok da güzel attık ha. Bir tane daha geliyor. Eyvah. Daha dolmadı bombamız. Ulan seni Peacekeeper'la bile vururum. Aldılar. Aslanlar aslanlar.
Bir gözcü. Onu gördünüz mü?
Üf.
We have lost objective Apples.
Bakın, bir gözcü.
Niye ölmüyor lan bu?
Fifty attackers remain.
Gel gel anasını sattığım. Benim o. Benim o. O benim. <laughs> O benim. <laughs> Aman tanrım. <laughs> Böğün coştuk böğün. Böğün coştuk. Uçaktan fazla uçak vurdu be. <laughs>
We are losing objective Butter. Twenty attackers remain.
Oğlum. Bombamızı feda ettik orada ama. Mecbur idik. Gerçi adamı da öldüremedik.
Şurada hasım askeri.
Oo.
Dikkat eyleyin! Bir asker!
Lan ne oyundu be. <laughs> Hey.
We won.
<laughs> Yemin ediyorum var ya.
Fighting, my brother.
Uçaktan fazla uçak vurmuşuzdur yani.
Imperial Beast has.
Ya bir de Dreadnought geldi adamlara ya. Mortar yağmuru hem nasıl? Oriental eşliğinde savaşa going.
Düşman askeri göründü. Bir asker görüldü. Bir düşman bombardıman tayyaresi göründü.
Lan şunu atsak gider mi ona? Tüh, boşa gitti. Adamı çakılacağı tuttu anasını satayım.
O tarafta bir hasım askeri. Onların askerlerinden birini görüyorum.
Buraya gelen biri var.
Düşman gözcüsü!
Oradan mortar atıyorsun ama sen... Ooo.
Oraya bakın. Bir gözcü. Bu onların gözcülerinden biri.
Nerede o gözcü? Kim amına koyayım, hangisi?
We are losing objective apples.
Bu mu?
Hasım askeri o tarafta.
Vallahi Peacekeeper'la vururum. Ulan kanatların arasından geçti ya. Abi olmaz böyle bir şey ya. Ya çok güzel sıkmıştım be.
We are losing objective apples.
Bazıları şanslı oluyor işte. Biraz sniper alalım şuralarda. Gerçi kalede doğamıyoruz da.
Bunu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
We are losing objective apples.
Bir tayyareye doğru bakıyorum. Bir makinalı tüfeğe doğru bakıyorum. Bu bir dreadnought, muharebe gemisi. Düşman tankçısı gördünüz mü?
O kadar yakından sweet spot yapıyor ya. Ya el insaf abi ya. Oradan tek mi atar silah? Yani nasıl olur ya?
Bir düşman askerine doğru bakıyorum. Davranın. Düşman hücum kıtası askeri.
We are losing objective apples.
Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden. Bir makinalı tüfek görüldü. O tarafta bir düşman gözcüsü. Şurada hasım askeri.
We have lost objective Apples.
Beyler mermi var mı? Mermi varsa alırım bir dal.
Bir düşman askeri görüldü.
We have lost the sector.
Ya geri git deme bize buradan.
Orada bir gözcü var. Onlarınkilerden biri.
Buradan geri mi gidilir be? Hayda abi sen iyi alıştın oraya ha. Bir de klan oyuncusun.
The enemy has reached the final objective.
Düşman da iki dakika durmuyor ha. Düşman zehir gibi.
A flame trooper kit is available near your location.
<laughs> Çok fenayım.
We are losing objective Butter.
Tetikte olasınız. Hücum kıtası askeri. Bomba atıyorum. Hazır olun.
We are losing objective Apples.
Bir sıhhiyeciye doğru bakıyorum.
We have lost objective Apples.
<laughs> Ah be, onu da alıyorduk. Ha, özel asker sen nereye alıyorsun? Bizim Peacekeeper onun omzuna falan çarpmıştır yani. Lebelettin alalım. Abi bu nasıl bir şeydir ya? Ya spawn olduğun saniyede at mı gelir üzerine? <laughs> Atın toynaklarının altında spawn olmak nedir ya? Abi gözünü seveyim ya. Ağlayacağım artık. Ya kısmetsizin de bir limiti olur ya.
We have lost objective butter.
Ya sen oğlum.
We lost. The British, not satisfied with conquering half the world, have taken these lands But this curse.
Tabii ki you lost lan.